Arkadaşlar 4. günden herkese <laughs> biz akşam ettik yine.
Merhaba. <laughs>
Görkem biraz rahatsızdı.
Evet, saat şu an 4 falan.
İlaç içiyor birkaç gündür. Zaten sabah erken çıksak da çok gündüz çok fazla yani her yere gezilmiyor. Gezeceğimiz yerlere gezdik.
Gündüz bir de sıcak. Bunaltıcı bir havası var.
Aynen. Şimdi çıktık. Akşam Soi Cowboy'a falan gideceğiz. Bu eğlence falan olan yerlere. Bir de Asiatic Riverfront tarzı bir yer var. Açık AVM gibi, oraya gideceğiz. Şimdi acıktık. Tabii ki nereye gidiyoruz? <laughs> Bir önceki video izleyenler anlamıştır.
McDonald's'a gidiyoruz arkadaşlar. Aynen.
99 bahta McChicken yemeye gidiyoruz ve bayağı güzeldi. Şimdi oraya geçiyoruz. Arkadaşlar 1 bahta 75 kuruşa tartılacağız şimdi. Bakalım doğru mu? Gelmeden önce Ankara'da tartılmıştım. Bakayım kaç kiloyum. Ben zayıfladım diye düşünüyorum.
<laughs> Bakalım mı? Aa.
2 kilo zayıflamışım.
Ve üstünde de elbiseler var.
Üstümde ayakkabı var. Yani ayakkabı yarım kilo. Bence 3 kilo yakın vermişim şu an.
Ben de tartılacağım.
4 günde. Şimdi de Görkem tartılsın. 3 kilo vermişim.
<laughs> Ama beni çekme.
1 baht arkadaşlar. Kaç kilo olduğunu göstermeyeceğim ama kaç kilo zayıfladığını söyleriz. Görkem aynı. <laughs> Yok, senin de ayakkabılar falan var. Yani 1 kilo falan vermişim büyük ihtimal.
Aynen. Bir kilo belki, evet.
Al. Şu köşedeki polis abi bizim için şu yolu durdurdu ya. Değil mi Görkem? Görkem de su içiyor. Yolu durdurdu ya bizim için.
Adam trafiği kesti.
Aynen. Vallahi teşekkür ettik ya.
Bizimkiler olsa köprüden çık bir daha in derlerdi.
Aynen.
Arkada köprü var çünkü.
Vallahi iyi oldu. Teşekkür ettik. Hava bozdu arkadaşlar. Arkamızda kara bulutlar var, görüyorsunuz. Şurası açık. Ne kadar fark ediyor. Uzun bir yolculuk ve aynen ve ıslanmadan sonra gerçekten yani şey de çekemedim doğru düzgün.
Yolculuktan sonra yine başka bir yere geldik. <laughs> Yine amacımıza ulaşamadık. Evet ya, çok ıslandık.
Belki koyarım.
Aynen.
Şey çok kötüydü. Vapur, tekne çok kötüydü.
Ya normalde biz vapurla Asiatik'e gidecektik.
Riverfront diye bir yer var, oraya gidecektik.
Aynen ama aşırı yağmur yağdı. Vapura da güvenemedik çok. Geldi ama güven vermedi yani.
Sırılsıklamız şu an. Anlaşılmıyor ama evet.
Evet. Sonra yağmurda yürüdük yürüdük, ıslandık. Sonra bir otobüse bindik.
Aynen.
Metroya götürsün bizi diye.
Dün Jodd Fairs'e gelirken gördüğümüz AVM falan vardı. Oraya bindik işte.
Evet, aynen.
Bayağı uğraştık ama.
Başka bir AVM'ye geldik.
Şimdi aynen.
Oraya da gelemedik. <laughs> Birden başka bir AVM'ye çıktık artık.
<laughs> Yine gelemedik ha. Onun önünde bir AVM varmış, oraya geldik. Şimdi buradan arka tarafa geçeceğiz.
<laughs>
Fortune Town diye. Şu an burada Central Rama diye bir yer.
Evet. Central Rama 9 diye bir şey işte, bilmiyoruz.
Bakacağız işte, hadi gezelim beraber.
<laughs>
Burası da güzel gözüküyor. Buraları gösterelim.
Yeni modeli New Balance'ın 6300.
New Balance'a geldik. 100 baht.
Mesela 530'lar burada 3900 baht. Yani işte 3000 liraya falan geliyor.
3000 liraya geliyor.
Onlar Türkiye'de pahalı ve bulamıyoruz.
Ne kadar Türkiye'de?
Türkiye'de 4000 lira.
Aynen. Aynen, Türkiye'de 4000 lira, burada 3000 lira.
O da mağazada ve şey yani bulunmuyor. Zor bulunuyor.
Evet.
Bunlar yeni model değil. Bunlar pahalı. Onlar uygun burada arkadaşlar.
Evet, bakabilirsiniz. Crocs'a geldik. Burada böyle aksesuarlar var. Çok güzel Crocs'lar var. Şimdi Görkem, kaç para standart? Bizim her yerde Türkiye'de olan, şöyle baksanıza, böyle ayarlamışlar.
2190.
1500, 1500, 1650 lira şu.
Yani aynen 1600.
Bizdeki 1650 liraya tekabül ediyor. Biraz pahalı. Çocuklar için var şöyle. Aa, bunlar güzelmiş.
Şunları görmüştük ya senle.
Görkem.
Evet.
Çok güzelmiş bu. Kaç paraymış bu? Bakalım. Bakamadım.
Bakalım.
3300 baht.
Yeni model.
Şu 2400 lira falan geliyor. Pahalı mı bilmiyorum. Türkiye'de kaç paraydı?
Bunlar da yeni model ya. Bunlar o yüzden biraz
Bak şunlardan al. Şöyle ince hem baksana.
kopacakmış gibi.
Bilmiyorum. O da kaç paraymış? 1600 baht. Bak şunlar güzel ya.
Ama çok çirkin.
Çok değişik ama baksana, uçak gibi. Şunlar çok güzel arkadaşlar. Değişik bence. Ama pahalıdır bunlar büyük ihtimal.
Çirkin ya bunlar.
Fiyatına baksana, ben bakamadım ya. Heh, tamam. 2390 baht arkadaşlar şu. Muji diye bir yere girdik şimdi. Burada da her şey var. Şöyle göstereyim.
Ben sana hemen gömlek.
Bak bakalım kaç paraymış. Diğer tarafa çevir.
Nereden baktın?
1200 baht.
1190. Ucuz değil.
800-850 TL gibi bir şey. Şöyle bir standart gömlek. Pahalıymış. Ben burada ucuz olur dedim ama. H&M'e benziyor burası.
Bu ne peki?
Aa, sana al işte.
Bu ne aşkım? Ayakkabı.
Bak. İşte istediğin şey aynısı. 10 numara. Muji'den ışık hızıyla çıktık. Çok pahalı.
Evet arkadaşlar.
Allah, o en son gösterdiğimiz Görkem'in üstüne baktığı 1400 bahtlı tişört. Çok pahalı. Başka yere bakacağız. Mağaza Below herhalde adı. Below ya da One Below falan gibi bir şey. Bizim boylara benziyor. Bakalım biraz fiyatlara.
Evet, ama bunlar pahalı.
Aa, Jordan'lar var bunlar şey.
Nike, NBA'in. Ne kadar?
Bu bile daha ucuz az öncekinden. <laughs> 1100 baht.
Ne kadar? Şu 1100 baht, 800 TL arkadaşlar.
Ama inceymiş yani bayağı ince.
Düz Nike'ın NBA ile ilgili bir şey. Aa, çanta çok iyiymiş. 1300 baht. Arkadaşlar burada çantalar çok güzel ya. Hangi mağazaya gidersek çok farklı çantalar var. Şu farklı mesela. O kaç paraymış?
Bu da 2400 baht.
O 2400 pahalı, bu ucuzmuş ama. Bakalım, terlikler, ayakkabılar var.
Var.
Çantalar çok güzel burada. Şu ayakkabı 3600 baht. Air Max. Kadın ayakkabı da bakalım bir tane. Hep böyle bizimkilere benzeyen şu var mesela. 2700 baht. Şöyle bir ayakkabı. Şöyle sandaletler var.
Tabanı güzelmiş.
Evet, bak bakayım fiyatına. Bizim için.
2390.
2400 baht. Burada da var. Bak bunlar daha güzel. Şu alttakiler falan.
Bunlar 3000 baht.
3000. Biraz tevalar pahalıymış.
Pahalı.
Burası buranın boyneri ya. Fiyatlar pahalı yani. Bizim Türk parasıyla aşağı yukarı Türkiye ile aynı. Hatta bazıları pahalı. Buradan çıkıp şimdi başka bir mağazaya bakacağız. Şöyle bir güzel bir pastane tarzı bir yer var. Fiyatlarına bakalım tatlıların. Şöyle küçük kekler 55, 45. Şöyle ikili kekler 55. Şurada menü var. Menüyü de göstereyim. Şöyle. Burada kruvasanlar var. Waffle'lar var 55. Kruvasanlar 37. Küçük ama biraz kruvasanların boyu. Kruvasanlar 35-37 arkadaşlar. 1 lira bu arada. Bir mağazaya daha geldik. Pantolonlar 990 baht. 750 TL.
Pahalı.
Ne kadar onlar?
990.
Onlar da binmiş. Şöyle üst. Şurada tişörtler var. 600. Şöyle bizim standart düz tişört. Ve sanırım Japon ürünleri falan. Üst 2500, alt 2500. Toplam 5000 yani şu. <laughs> 5000 baht. Biraz pahalıymış ama güzel, değişik yani. 5000'de 3000 lira falan yapıyor işte. 3000 küsür. Burada bayağı bir şeyler var. Plant 1 gördük. Bir bakalım bizimkilere göre fiyat nasıl. Evet, indirim yerine bakalım. Şöyle 1900 baht. Plant 1'in bir pantolonu. Tişörtler ne kadarmış? Tişörtler 1000 baht arkadaşlar. 750 TL Plant 1'de.
Şöyle çanta göstereyim. Bir çanta 1300 baht şöyle. 800 bahttan başlıyormuş zaten. Şu 1000. Ne kadar?
1300 baht.
900 lira falan.
İndirim oranı yok.
Pantolonlar 1600. Şöyle. Ayakkabılar. Sandalet nasıl?
1900 baht.
2000 baht desen 1450 TL falan. O pahalıymış.
Pahalı dediğim yani Türkiye ile hemen hemen eşdeğer.
Aynen.
Biz şeyde çok iyi düşürmüştük.
Balkanlarda, Bosna Hersek'te falan çok uygundu. Bak şurada güzel bir şey var. Peki oraya bakalım mı? Güneş kremi falan. Bir alana bir bedava diyor. Ya bakalım.
Bakalım.
Hı. Gidelim oraya. Bayağı uygun gözüküyordu. Gireceğiz şimdi. Bakalım. Burada kolajene çok şey veriyorlar değer ya. Bunlar kullanıyor hepsi. Herkes, erkeği, kızı. 1300 ama set herhalde o.
İki tane.
Ne o?
Bu bir tanesi normal herkesin kullandığı güneş kremi yüz için. Bir tanesi de serum. 1305.
700, 850 TL falan.
Aynen.
Yok.
Bunun normal Trendyol fiyatı ne?
900 lira, 950 lira falana geliyor.
Şu an bunun Trendyol fiyatını bilmiyorum ama uygun olabilir.
Gözüküyor. Öyle cansız baby'ler var. 160 baht, 109 baht. Saç ürünleri var, makineleri var. Şu 800 bahtmış. 1300, 1600, 1300. Taraklar falan var. Fön makineleri var. 1300. Aa, bizim tıraş bıçağı var. Bunu da ben de kullanıyorum. 2500 baht. Pahalı. Evet, H&M'e girdik. 500 baht. 375 TL şu H&M gömlek. 1000'den düşmüş ha bu arada 500'e. Ha şu neymiş? Değişik. Şunlar şu 350. Şortlar 350 baht. Şöyle düz tişörtler 300 baht. 225 lira şu. Şu mesela 500 sanırım. Aynen 500 baht arkadaşlar. İyi yani fiyatlar. 300. 180 bahta tişört var görken. Şey, kadın bölümüne girdik. 300 bahta falan bir şeyler var.
Var. Ceketler 900.
Başka.
Şu mesela 250 baht. Yani 170 lira falan etmez.
Şu mesela 1700 baht.
Şöyle bir mont var 800 baht. Aa, bu iyiymiş ha fiyatı Görkem. Görkem indirimi gördü.
Mesela böyle bir elbise.
350 baht.
Yani evet iyi.
250-260 TL şu arkadaşlar.
Bu daha güzelmiş.
Ona bak işte, güzelmiş evet.
Şeyi, kumaşı falan da güzel.
225 lira. 225 lira hiçbir şey. Hem de kalite.
Güzel. Ama
Bir tane beğendi gibi böyle bir tane üst beğendi böyle elbise. 300 baht arkadaşlar. Yok 400 baht, 300 TL arkadaşlar. H&M'de. Uygun, bunu alacağız büyük ihtimal çünkü çok güzel. Burada da bir yer gördü şimdi. 300 baht, 250 baht. Şöyle kısa şortlar var. Alttaki şortlar 500. Kot şortlar. Böyle bunlar da 500. Etek mi o? Ne kadar?
şort 250.
250 baht. 180 lira falan. Kaçıncı kata çıktık bilmiyorum. 9. 7. katta falanız. Elektronik bir kat. Bayağı bir şeye baktık. DJI'ye girelim bir de şimdi. DJI'nin fiyatlarını göstereyim. Mini 3 Pro bendeki 23.000 baht.
Sen de değil mi?
Ha, ekranlısı 28.000 baht.
Pahalı o zaman.
Baht.
Ha gerçi geçen bakmıştık 30 küsur binde.
Yok, ucuz. Aynen uygun. Mini S var. Şöyle fiyatlarını göstereyim. Şunlar iyi.
Senin kaybettiğin var mı burada?
O şu Mini S'nin bir alt versiyonu.
Mini olan. <laughs>
Aynen. Ha, bunlar da çıkarmış. Ha, DJI zaten ha, doğru. Avatalar var. Benim alacağım vardı ya, sonra vazgeçtim. Bunlar fiyatları böyle.
Bunlar çok şart değil zaten.
En babalarından biri bu. Ve şu yanındaki. Fiyatları gösterdim, DJI'da uygun gözüküyordu. Gelip alınabilir. Hem de DJI'nin orijinal mağazası yani. Garantili vesaire olur büyük ihtimal. Bir şuraya bakalım mı Görkem? Burada bir hard disk bakalım. Şöyle bir mağazaya geldik. Media Market gibi. Hatta bir iki tane bilgisayar göstereyim size. MSI'm var böyle. 26.000 baht. Şöyle özelliklerini de göstereyim. Dell marka var. Şöyle biraz daha küçük. Şu uygun galiba. Asus'un 35.000 baht. Özelliklerini de göstereyim. İçeriye girelim gel. Ha, PlayStation'a bakalım. Galiba PlayStation 5 18.700 baht. Tek kollu şöyle. 7.5 14'e falan geliyor. Pahalı galiba burada ya. GoPro aynı burada da. Fiyatları göstereyim şöyle biraz. DJI'nin. Şöyle lensleri göstereyim. Panasonic falan. Gerçi burada biz Türkiye'de kullanmıyoruz da. Tamronlar olur. 30.000 baht. 17-70 milim.
Ha, Sony'ler var. Benim makine uygun lensler burada. 36 bin fiyatları uçuk ama büyük ihtimal daha düşük burada. Şimdi şöyle bir yerden şöyle tatlı aldık. Tanesi 25 baht. 18 lira falan.
Öyle bir şey.
Şimdi Görkem deneyecek.
Yine ilk ben deniyorum <laughs> arkadaşlar.
Ben çekiyorum.
Şaşmıyor.
Bakalım, çikolatalı diye aldık ama.
Çikolatasına gelmedim.
Aha. <laughs> Ağza bak.
Ekmek lan.
<laughs> Ha, geldin işte, göster bakayım. Oo, bayağı çikolatalı gözüküyor. Güzel galiba.
Bu direkt pudingli ekmek. Yani ekmeğin içine puding koymuşlar.
Harbi mi?
<laughs> Evet, başka bir şey.
Güzel mi ama?
Yesene, güzeldi yani. Düz puding.
10 üzerinden.
Pudingli ekmeği nasıl hayal ediyorsanız o yani.
10 üzeri kaç?
Yenir yani. 7, 8.
Ucuz, 18 lira falan.
Yani.
Tatlı. O zaman biz devam edelim.
Al sen de bir dene bakalım. Seni de çekelim.
Ben puding falan sevmiyorum çok zaten de bir deneyeyim bakayım. Harbiden puding ya.
Direkt ekmeğin içine puding koymuşlar.
Direkt puding ama güzel ha bence.
Aynen. <laughs>
Bildiğim Danone ya. İçine Danone koymuşlar ya.
Aynen.
Güzel bu.
Bitirdi görüyorsunuz arkadaşlar. Beğendi demek ki. Ben pudingli yerini, ben ekmekli yerini yedim.
Ha. Çok güzel.
<laughs>
Beğendim. Ben bir tane daha alacağım.
Allah Allah.
<laughs> Bir tane daha alıyorum ben.
Beyazından alalım istiyorsan bunu.
Bakalım 10.50 ama. Şimdi bir de diğerinden aldık. Çikolatalı güzeldi, hoşumuza gitti. Bu da aynı fiyat. Bakalım. Bunda da peynir mi var? Ne var? Oğlum. <laughs> Beğenmedi galiba.
Bunda içinde şey var, krem şanti gibi.
Güzel mi? Hangisi güzeldi?
Çikolata daha güzel bence.
Çikolata. Yani bunu görürseniz şöyle bir şeyi çikolatalı alın arkadaşlar.
Ama yumuşacık bu.
Ben de deneyeyim mi?
Dene bakayım.
Ben çekiyorum ya. Bu daha hafif ama.
Evet. Bence hafif değil ya. Diğeri daha hafif. Bu daha ağır.
Süt gibi ya. Bu inşallah kötü bir şey yoktur bunda. <laughs> O zaman afiyet olsun, gidelim hadi. Arkadaşlar vallahi ne kadar gözüküyor bilmiyoruz. Bayağı sırılsıklam olduk.
Sırılsıklam olduk yine. İkinci kez.
Aynen.
Islanmıştık, kuruduk, ıslandık tekrardan.
Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yağmurda bayağı ıslandık. Gerçekten ıslandık ve bayağı bir yol geldik.
<laughs> Bunun için bile <laughs> beğeni istiyorum.
Gerçekten iki kere ıslandık şu an.
Evet.
Söyleyemedim ama olsun, hadi bay.